Arkadaşlar merhaba. Bugün gördüğünüz gibi şaşırtıcı bir araçla birlikteyiz. B M W Isetta üç yüz. Şimdi böyle bir B M W görmeyi hayal etmediniz biliyorum. Ama bana göre B M W'nin günümüze kadar ürettiği belki de en ilginç otomobil işte bu. Çünkü B M W'yi nasıl bilirsiniz? İşte sportif araçlarıyla, böyle mükemmel sesleriyle, büyük hacimle, yüksek silindirli motorlarıyla daha çok bilirsiniz. Günümüzde biraz değişti tabii ama geçmişe dönük olarak biraz farklıdır. İşte bu araçta hakikaten B M W'nin en şaşırtıcı otomobillerinden bir tanesi. Neden? Çünkü iki kişilik bir otomobil, iki nokta iki metrelik bir uzunluğu var. Minicik, böyle bubble car denilen böyle aynı baloncuk gibi bir araç. Ve de aslında üç tekerli gibi görünüyor. Önde iki tane tekeri var. Arkada da yan birbirlerine yakın iki tekeri daha var. Küçücük, sanki böyle motosikletten bir otomobil türetmişçesine bir araç. Şimdi B M W peki neden üretti bu aracı? Hemen ona gelelim. bin dokuz yüz elli yedi model bu arada aracımız ve de B M W o yıllarda böyle şehir içinde kısa mesafelerde pratik bir şekilde kullanılabilecek ve de böyle park etmesi vesairesi kolay bir araç arayışındaydı. Ama böyle bir aracı üretmenin maliyetleri de sıkıntı ol-, olabilecekti. Çünkü yeni bir araç üretmek, bunun için bir üretim hattı yaratmak kolay bir iş değil. İşte B M W de o yüzden İtalyanlara döndü. İtalyanların böyle küçük mini karları vardır biliyorsunuz. Mesela Fiat beş yüz. Isetta ismi zaten direkt olarak oradan gelme arkadaşlar. Yani bir İtalyan markası. Daha sonra B M W bu aracın isim haklarını alıyor. Hatta daha öncesinde çeşitli ülkelerde çeşitli isimlerle üretilmiş bir araç ve de karşımıza B M W Isetta çıkıyor. İlk olarak bin dokuz yüz elli altı yılında iki yüz elli modeliyle karşımıza çıkıyor ama az sayıda üretiliyor. Sonrasında bin dokuz yüz elli altı yılından itibaren elli yedi yılında işte gördüğümüz Isetta üç yüz modelleri geliyor. Ve de bin dokuz yüz elli yedi yılından bin dokuz yüz altmış iki yılına kadar da tam olarak yüz altmış iki bin civarında araç üretiliyor arkadaşlar. Ki böyle bir araç için, böyle bir B M W için ve o dönemler için hakikaten iyi bir sayı, iyi bir üretim sayısı arkadaşlar. Peki nasıl bir motor kullanmış olabilirler böyle araçta? İşte amaçlarından bir tanesi de çok düşük yakıt tüketimi elde edebilmekti. Ve de dünyanın ilk üç litre bölü yüz kilometre yakıt tüketebilen otomobili de işte Isetta üç yüzde arkadaşlar. Üzerinde de böyle küçücük üç yüz C C'lik bir B M W tek silindirli motosiklet motoru yer alıyordu ve on üç P S civarında da bir güce sahipti. Ama böyle küçük olduğuna bakmayın, altı yüz kilo ağırlığında aşağı yukarı. Bu küçücük on beş P S'lik motor seksen beş kilometre saat gibi böyle çok ciddi bir hıza da çıkartabiliyordu. Bu da önemli bir detay burada. Hemen tasarımına bir geçelim isterseniz. Zaten adından da belli olduğu gibi bubble car, yani böyle baloncuk gibi bir araç hemen belli oluyor.
Camları böyle yuvarlak, ön cam, arka cam, yanlar yüz yuvarlak bir yapıya sahip önde. Hatta öyle ki genel kendi tasarımına, bu balonsu tasarımının yanında aydınlatma grubundan tutun aynalarına, işte stoplarına birçok şeyi aynı şekilde yuvarlak böyle köşeli hatlar tercih edilmemiş. Hatta bakın kenarlarında tamponları var krom. Onlar bile böyle yuvarlak şekilde tercih edilmiş. Köşeli bir şey neredeyse yok. Tavanına bile bakın böyle yuvarlaklık, böyle de bir de sunroof'u var üzerinde tente. O bile ayrı bir güzel görünüyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir arkasına da bakalım. Arkası da çok ilginç. İşte ufaklığın arkası. Yuvarlak hatlar, böyle çok ilginç hatlar burada da devam ediyor. Hatta bakın krom bir kısım var burada, plakalık. Şurada bir aydınlatması var. O bile yüz yuvarlak hatlara sahip. Arka cama zaten öndeyken dikkatinizi çekmiştim. bin dokuz yüz ellili yıllardan bahsediyoruz. ellilerin ortasından düşünün. Bu dönem işte bu aracın üretildiği yıllarda ünlü Bel Air, yani Chevrolet'in o güzel araçları var ya, işte onlar bile o dönemde üretilmiş. Yani aslında şöyle genel olarak baktığınız zaman bu araç dönemine göre oldukça ileri bir tasarıma sahipmiş. Bunu net bir şekilde görebiliyoruz. İlerici bir düşünce, ilerici bir tasarım. Hatta burada şurada bir sepet olurdu. B M W Müzesi'ne gittiğimizde çok hoşumuza gitmişti. Hatta benim eşimin gerçekten o kadar güzel B M W'ler varken en fazla bu araç dikkatini çekmişti. Hiçbir şeyle resim çektirmemişti. Bunu da çektirmişti arkadaşlar. Şöyle bir sepeti de vardı. Oradan tutmuştu. Arka tekerlekler burada net bir şekilde görünüyor. Bakın incecik zaten tekerlekleri ve burada birbirine yakın. Ortasında bir diferansiyeli var. O da net bir şekilde görünüyor. Peki içi nasıl olabilir böyle bir aracın? Çok ilginç bir girişi var. Onu da şimdi hemen gösterelim size. İçine bir dalalım arkadaşlar. Kapı önde. Hop. İşte bu. Süper değil mi? Bir de şu mekanizmaya bakın. İçeri katlanıyor. Adamlar minicik kutuya iki nokta iki metreye bir o kadar dar bir tasarıma işte bunu sığdırmayı başarmışlar. Şimdi o yüzden hemen bir içine geçelim. Hop. Evet, kocaman kanepe beni karşıladı. İlk olarak direksiyon. Bakın zaten gösterdim. Bu şekilde bir mekanizması var. Şurada bir mafsallı yer var. Ve bu bu şekilde katlanmasını sağlıyor. Burada gaz, debriyaj, fren gibi pedallar var. Normal bir arabada ne görüyorsanız bu araçta da var yani. Ve de dört ileri şanzımana sahip. O da burada bakın. Süper bir şekilde yerleştirmişler. Yani bu araçta neyi hedeflemişler arkadaşlar? Mümkün olan en iyi şekilde iç hacmi büyük sağlamayı ve de bu tip şeyleri en ergonomik şekilde yerleştirmeyi planlamışlar ve de yapmışlar. Aynanın yeri bile ayrı güzel. Bakın burada. İşte katlandığı zaman da şurada küçük bir hız göstergemiz var. O görünüyor. Kontağımız burada. Şu silecek. Bakın Bosch marka üzerinde de yazıyor. Ve de camlar. Camlar da şu şekilde sürgülü, elle açıyorsunuz.
İki kişi için çok güzel bir alanı sağlıyor. Burada da bir boşluk var. Böyle bir tane büyük boy bavul veya küçük iki tane veya üç tane çantayı sıkıştırarak koyabileceğiniz bir alan var. Sunroof'u var. Böyle bezden. Ama böyle sanki su alacakmış gibi bir his veriyor insan. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Ve de havalandırma bakın cam için. Burada geliyor. Oturduğumuz kanepenin altında da böyle bir havalandırma yeri var. Hatta bakın nasıl koymuşlar. Altı kapalı değil. Buraya da bir şeyler koymak mümkün. Burada el freni. Bakın. <laughs> Çok güzel ya. Bayıldım bu arabaya hakikaten. Burada kumandalar, işte sinyal vesaire o tip şeyler. Sadece ileri geri hareket ediyor her ikisi de. Şu kadarcık alanda kullanılabilecek en iyi alanı çıkarmayı başarmışlar. Tebrik etmek lazım gerçekten de. Şimdi dışını anlattık, içini anlattık. E peki bu aracın motoru nerede? Hadi bakalım şimdi de motora yanda. İşte bakın zaten havalandırma, soğutma ızgaraları artık ne derseniz. Şurada bir tane kelebeği var. Bunu açıyorsunuz. Şu alttan birazcık takılıyor. Şöyle oturduğu yerleri var. Ve de işte açıyorsunuz. İşte motorumuz burada arkadaşlar. Tek silindirli üç yüz C C böyle küçücük litrenin yani üçte birinden daha küçük bir motor. Dediğimiz gibi o zaman B M W'nin çeşitli motosikletlerinde kullanılan böyle bir motor. Yeniden yapılmış zaten, gıcır gıcır bakın her şeyi. Tabii böyle bir aracı seksen beş kilometre saat gibi bir hıza çıkartabiliyor olması bu motorun da başarısı. Ondan da önemlisi dünyanın ilk üç litre tüketen otomobiline güç sağlayan bir motor olması. Şimdi ne yapalım? Kapağımızı kapatalım. Bir sürüşünü görelim. Ben çok merak ediyorum. Motosiklet motorlu böyle bir baloncuk araba. Bakalım nasıl bir hislere sahip, hep beraber göreceğiz. İşte bu. Bilal, ne haber?
Arkadaşlar Efe geldi. Tanıştıracağım. Aslında tanıyorsunuz. Şimdi ben de atlıyorum bakalım. Çok güzel görünüyor. Sesin güzelliğine bakar mısınız? Hop. Açılış tamam. Abi ne haber?
Mesut, iyi, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk. Güzel görünüyoruz herhalde. Evet, B M W Isetta üç yüz sürüşümüze başladık. Yanımda Efe var. Ne haber Efe?
İyi, hoş geldin. Sen nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Çok sağ, sağ ol. Efe Key Museum'un müdürü arkadaşlar. Müthiş bir müze biliyorsunuz. Her türlü aracı bulmak mümkün. Adeta kültür bombardımanı otomobil açısından. Yani Torbalı'da bu arada. Ziyaret saatlerini vesaireleri bakın veriyorum şu anda. Mutlaka buralara yolunuz düşerse gelin arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz. Şimdi Efe çok ilginç bir araç bu gerçekten de.
Evet, ben de ilk defa kullandığım için <laughs>
Şu an bir, evet, <laughs> yok, böylesi daha güzel. Tıkır tıkır gidiyoruz şu anda. Kaçıncı vitestesin tahmin edemiyorum.
şu an dörde geçtik.
<laughs>
Dörtteyiz. <laughs> Dörtteyiz. Herhalde yirmi yirmi beş kilometre hızdayız.
yirmi yirmi beş, evet. Bunun üç dört katı hız yapabiliyor yani bu alet. Bir de öyle de bir durumu var.
Hem, hem otomobil tarihi içinde aslında önemli bir otomobildi, hem de bizim B M W markasıyla olan, eee, birlikteliğimiz aslında, öyle söyleyebiliriz.
Evet. Özgörkey.
Evet.
Oh, <laughs> güzel ama ben arka daha yumuşak.
Oo. <laughs>
Bu arada fabrikanın içinde dolanıyoruz arkadaşlar. O yüzden böyle forkliftler, işte kepçeler, işte kamyonlar, her şey var Efe. Süper vallahi.
Trafiğe kapalı alanda kullanmak.
Trafik, evet.
<laughs>
Evet, kepçeci arkadaş da bize gülüyor. <laughs> Çok değişik yani. Çok diye şöyle bir alsa atıverir arkaya.
Ya aslında zaten bu mikro otomobil bubble car aslında zaten sempatik bir otomobil.
Evet.
Kim binse aynı tepkiyi görecek, bizim gördüğümüz tepkiyi.
Kesinlikle. Şunda trafiğe çıksak herhalde Ferrari ile çıkmıştan daha fazla böyle ilgi alırız gibi geliyor bana açıkçası.
Ee, muhtemelen. İtalyan bir tasarım aslında farklı ülkelerde başka markalarla da, e, üretiliyor. Ama tabii en başarılısı B M W olmuş. E, B M W'nin de o zaman, e, ekonomik sıkıntıları var tabii, savaş sonrası imkanlar kısıtlı ve ucuz otomobiller, o zaman ulaşımı sağlayabilecek ucuz otomobiller oldukça önemli. E, motosiklet motorlu bir otomobilin içindeyiz aslında. Bu ikinci versiyonu.
Aynen öyle.
E, iki yüz elli ile başlıyor. Bizim bu içinde olduğumuz üç yüz.
E, yanlış bilmiyorsam R yirmi beş motoruyla başlıyor. Bunlar sonra üç yüze e, geçiyor ve daha sonra da R altmış yedi motorlu olan altı yüzlük versiyonu var ama evet, aslına bakarsan en, en orijinali içinde olduğumuz model bana kalırsa tek silindirli.
Evet. Daha güçlü versiyonu geliyor. Evet.
Yaklaşık on on beş beygir bir gücü var. E, seksen seksen beş kilometrede maksimumuza işte eğer çıkarsan tabii çıkıyor.
Şimdi bu arabayla da artık araba mı diye bubble car diyelim. Düşünemiyorum seksen beşe çıktığımızı. <laughs> Yani hiç güvende hissetmezmişim gibi geliyor değil mi?
E, <laughs> e, yani öyle. Ama baktığın zaman yüz altmış bin üretiliyor. Yani bayağı B M W için o zaman e, sıkıntılı dönemden çıkartan bir otomobil olarak görünüyor.
Doğru, evet.
Bugün B M W Müzesi'ne de gittiğin zaman gene baş köşede gördüğün otomobillerden bir tanesi.
Aynen böyle tek başına baş tacı gibi koymuşlar.
Aynen öyle.
Ben günümüzün bir nevi bu mikro karları var ya artık minicik böyle.
Evet, evet. Aynen.
Onlar gibi bir şey o zaman düşünülmüş. Güzel de yapılmış yani. Yine kasise geldik bu arada.
Evet, yine
<laughs>
biraz da gürültülüyüz gerçi ama bayağı bir kabine de iyi ses alıyor.
Evet, bayağı bir gürültü. İyi ses yapıyor. Acayip.
Seninle yaptığımız Gullwing sürüşünden sonra en az o da bu kadar sıcaktı zaten.
Evet. Kesinlikle ve çok sıcaktı. Renk kombinasyonu da hemen hemen aynı bu arada.
Evet.
O da bir ilginç bir nokta. Hakikaten. E de Gullwing'den sonra böyle bir modele atlamış olmamız da ayrı bir şey oldu.
<laughs> Yani aslına bakarsan kullanım bayağı pratik. Şimdi alışmaya başladıkça yani çok çok rahat, evet, günlük ihtiyaçlarını rahat karşılayabileceğim bir otomobilmiş gerçekten.
Evet, ben de hissediyorum. Kesinlikle. İçerisi de çok sıcak olmadı bu arada. Ben daha sıcak olur diye bekliyordum.
Evet.
Gerçi o kadar motor ne kadar bir şey yapabilir, o da ayrı bir mevzu. Bir de ilginç bir noktası dört zamanlı bir motor. İki zamanlı değil. O da yani bir nevi otomobil motoru gibi. Artık günümüzde de dört zamanlı motorlar motosikletlerde de çok yaygın kullanılıyor ama ta o zamandan dört zamanlı bir motoru kullanmışlar bu araçta. Tık tık. <laughs> Güzel gayet.
Yani o kadar küçük ki sanki tek tekerlek, tek sıra tekerlekte geçmişin gibi. Aynı anda ikisi de <laughs>
A- aynen aynen tık tık aynen böyle şeyde. Ya çok hızlı bir arabada çok hızlı giderken hani geçersin ya. Bunda yavaş gitmene rağmen orada hız göstergesi gösteriyordur zaten.
Aynı o hissi. <laughs> Göstergesi gösteriyor.
Evet, yirmiye yaklaştık.
Şu an işte yirmi, yirmi mile yaklaştık. Ve dışarıdan belki baktığın zaman iki kişinin bu otomobili özellikle bizim boyutlarımızda zor görünse de binmesi gayet rahat bir şekilde gayet, gayet rahat gidiyoruz şu an.
Çok rahatsız da değil, onu da söyleyeyim. Se- senin boyun bir seksenin üstünde galiba.
bir seksen bir.
Be- benim boyum bir yetmiş sekiz ve şöyle oturduk arkadaşlar. Hiç de sıkışık değil yani.
Yani şu an İzmir'e gidebilirsin.
<laughs> Gidilir. Çok da zevkli olabilirdi.
Uzun sürer ama <laughs>
Güzel bir macera olabilirdi gerçekten de. Bayağı alıştın yalnız bu arada.
Yok, evet iyi.
Çö çö çözünce.
Çok vites de iyi. Otomatik vites gibi zaten.
Değil mi? Evet. Dört, dört ileri böyle kaptırıp gidiyor.
<laughs> Kullan. Direksiyon baktığın zaman tepkileri fena değil.
Kornaya basalım mı?
Tabii. <laughs>
<laughs> Korna da güzelmiş. Evet, yine kasisteyiz.
Evet, yine kasisimize geldik.
Şuradan da dönüyoruz. Şöyle bir hızlan şuradan ya.
<laughs>
<laughs> Haydi bakalım, geliyoruz.
Topladı.
Evet.
Evet, yirmi beş mil, kırk kilometrenin üstüne çıktık, tıkır tıkır gidiyoruz.
yirmi beş mili hızlı gidiyor.
Isetta üç yüz, B M W Isetta üç yüz sürüşümüzün de yavaş yavaş sonuna geldik. Ve de biz biraz daha kullanalım, bir görelim şunu, bir keşfedelim. Umarız bu sürüşümüzü de videomuzu da beğenmişsinizdir arkadaşlar. Efe, sana da çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Geldiğin için teşekkür ederim.
Hakikaten çok ilginç videolarımızdan bir tanesi olduğuna inanıyorum.
<laughs> Aynen, güzel oldu. Eline sağlık.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkürler.